Efendim hepinizi ayrı ayrı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Güzel bir sohbet için hayır dualarınızı bekliyorum efendim. Bugünkü sohbetimizin konusunu İstanbul'dan bir e, laborant olduğunu söyleyen izleyicimiz belirledi. Efendim diyor, ben yirmi beş yaşında bir genç kızım, evlenmek üzereyim. Sizden bir ricada bulunacağım. Bizim oturduğumuz apartmanda bir ablamız var. Hepimiz onu çok seviyoruz, sayıyoruz. Çok güzel bir evlilik hayatı var. Örnek bir yaşantıları var. Bir gün kendisine sordum, ablacığım dedim, bu kadar güzel bir evlilik hayatını nasıl yakaladın? Bunun sırrı nedir? Bana dedi ki, yavrum dedi, biz Ankara'da oturuyorduk. Bir gün Sabri Bey'e gittim. Evlenmek üzereydim. Efendim bana nasihat eder misiniz? Ben bir yuva kuruyorum dedim. Ve o anlatırken ben not ettim. Sonra evlilik hayatımda onları uyguladım. Allah'a şükürler olsun, çok iyi bir sonuç aldım dedi. Şimdi ben de efendim sizden rica ediyorum. Siz de lütfen bana da bazı nasihatlerde bulunun. Sizi dinlerken not alacağım. Ve ben de o ablamız gibi mutlu, huzurlu bir evlilik yaşamak istiyorum diyor. Bana ağır bir yük veriyor. İnşallah dualarınızla bu yükün altından kalkarız. Çok değerli laborant izleyicim, önce size yeni kuracağınız yuvada huzur, mutluluklar dilerim. Bir atasözü vardır yavrum, biliyorsunuz. Yuvayı dişi kuş yapar derler. Tabii bir evliliğin güzel yürümesinde erkeğin de kadının da ayrı ayrı üzerlerine düşen görevler var. Bu malum. Ama O atasözünü de lütfen gözden uzak tutmayın. Yuvayı dişi kuş yapar. Bu çok derin manaları olan bir sözdür. Yani bence bir yuvanın huzuru veya huzursuzluğu, mutluluğu veya mutsuzluğu önce kadının belirleyeceği bir husustur efendim. İştirak etmeyenler olabilir. Onlara da saygı duyarım ama benim kanaatim bu efendim. Yuvayı dişi kuş yapar. Kıymetli yavrum, önce şunu söylemek isterim. Evlilik hayatına kesinlikle borçla girmeyin. Ama kesinlikle. Etrafımızda hep görüyoruz efendim. Büyük ücretler ödenerek düğün salonları kiralanıyor. Hatta bazen bu düğün salonunun parasının verilmesine takat, güç yetmiyor. Bir yıllık hatta iki yıllık borca girenler oluyor. Yani kimse darılmasın, gücenmesin. Bu bana çok saçma, çok anlamsız geliyor efendim. Tamam, Rahmi Koç kızını evlendireceği zaman muhteşem bir düğün yapabilir. O Rahmi Koç'tur, yapar. Ama sıra bize gelince efendim biraz düşünmemiz lazım. Acaba düğün yapacak imkanlarımız var mı? Düğüne ayıracağımız kadar bir para var mı? Kusura bakmayın, borçla düğün salonunun kiralanması bana bir cinayet gibi geliyor efendim. Aklım, havsalam almıyor. Ama tabii beni dinleyen kaç kişi çıkar o da ayrı mesele. Bir iddiam da yok. Bütün mesele efendim evlilikte iki insanın aralarında güzel, tatlı, hoş bir arkadaşlığın, dostluğun olması, güzel bir geçimin olması. Hayat yaşamak günden güne zorlaşıyor. Hepimiz bunun içindeyiz efendim. Manen de maddeten de. Ee, dürüst, temiz, Manevi değerlere bağlı bir erkeğin çok yorucu bir iş gününden sonra huzur, sükun, mutluluk bulacağı tek yer neresidir? Tabii evi, değil mi? O evde de mütemadiyen hırçın bir kadın boyuna kavga dövüş olursa veyahut adam işinde sanki cenk meydanına geliyormuş gibi evine girerse o evlilikten hayır gelir mi efendim? Ermenek'te çok güzel bir söz vardır. Derler ki bir erkek akşam kapıdan içeri girdiği zaman o kadar neşeli, canlı, hayat dolu, enerji dolu olmalı ki duvardaki duran saat bile çalışmaya başlamalı. Bu söz çocukluğumdan beri benim efendim dikkatimi çekmiştir. Pek hoşuma gider. Ve ben de kırk dört yıllık evliliğim içinde hep öyle bir insan olmaya çalıştım. Allah'a şükürler olsun, bunda muvaffak da oldum. Güzel, çok güzel, olağanüstü güzel bir yuva kurduk. Rahmetli eşim Rana Hanım'la beraber. kırk dört yıl sürdü. Bu kırk dört yıl içinde bir kere bizim yuvamızda kavga, dövüş, münakaşa, dargınlık, küskünlük, kırgınlık olmadı. Hep karşılıklı sevgi, saygı içinde, güzellik içinde kırk dört yılımızı bir masal, bir rüya gibi bitirdik. Nur içinde yatsın. Allah'ın rahmeti, peygamberin şefaati üzerine olsun. Bana bunun sırrını soran çok oldu efendim. Onlara dedim ki, bir tek neden vardı. Biz nikah memurunun önünden çıktık. Evimize geliyoruz. Anahtarı çıkarttım, kapıyı açacağım. Bak Rana dedim, rahmetli eşime. İkimiz de hukukçuyuz. Gel seninle bir mukavele yapalım. Merhum Rana Hanım yüzüme baktı. Ne gibi dedi. Dedim ki, bir mukavele yapalım. Diyelim ki, şu andan itibaren bu evde ne senin dediğin olacak, ne benim dediğim olacak. Yalnız Allah'ın ve peygamberin dediği olacak. Ve biz bu mukaveleye kırk dört sene riayet ettik efendim. Meyvelerini de devşirdik. Yani benim okuduğum, gördüğüm, bildiğim kadar Ben çevremde bu kadar güzel bir evlilik hayatı görmedim. İnşallah yavrum senin hayatında böyle olur. İnşallah sen de eşinle böyle bir mukavele yaparsın. Evliliği yıkan en önemli neden bence hep benim dediğim olacak, hayır benim dediğim olacak kavgası oluyor. Niçin olsun efendim yani? Niçin? Yani biz e, o evde şeytana vekalet mi edeceğiz efendim? Bırakalım iki tarafta o kapıdan başını önüne eğerekten edep, zarafet, güzellik, estetik içinde girsin. Desinler ki bu evde ne senin dediğin olacak, ne benim dediğim olacak. Yalnız Allah'ın ve peygamberin dediği olacak. Bir de kıymetli yavrum, o nikah memurunun önündeki tepişme olayı beni çok rahatsız ediyor. Ben bunu medeniyete de, insanlığa da aykırı görüyorum. Neymiş efendim? Kim kimin ayağının üstüne basarsa evde onun dediği olurmuş. Bu ne despotça, ne zalimce bir düşünce efendim. Niye benim dediğim olsun efendim? Veya niye eşimin dediği olsun? Doğru neyse, güzel neyse, iyi neyse, halin, tabiatına uygun neyse o olsun efendim. Onun için lütfen böyle lüzumsuz iddialardan sakınalım efendim. Sonra insan e, benim bildiğim severek evlenir, saygı duyarak evlenir, hayranlık duyarak evlenir. İnsan eşinin elini tutmaya bile kıyamazken nasıl onun <laughs> ayağına basar efendim? İnanın hafsalam almıyor. Ve bu bana çağımızın, ki bazı insanlar çağdaş olmakla iftihar ediyorlar, gurur duyuyorlar. Ben bu çağda yaşadığım için efendim utanç duyuyorum. Çünkü biz utanılacak bir çağda yaşıyoruz. İnsanın insanı sömürdüğü, insanın insana egemen olduğu, insanın despotluk yaptığı, ta Amerika'dan kalkıp Iraklarda, Afganistanlarda zulüm üstüne, zulüm peşinde koştuğu bir dünyada yaşamaktan utanç duyuyorum. Lanet olsun çağdaşlığa. Ben çağdaş değilim efendim. Allah esirgesin. Birisi bana çağdaş insan dese ben onu mahkemeye veririm. On tane avukat tutarım efendim. Nedir böyle bir çağdaş, çağdaş, çağdaş? Tiksiniyorum bu kelimeden.
Bakıyorsunuz, zulüm, sömürü, alçaklık, toleranssızlık, sevgisizlik, saygısızlık, hayasızlık, edepsizlik, şerefsizlik, sömürü, hepsi bu çağda. Ondan sonra da bir takım cici beyler, cici hanımlar çağdaşız diye havalarından, çalımlarından, canyanlarından geçilmiyor. Aman sizin olsun çağdaşlık, buyurun tepe tepe kullanın ne olursunuz. Aman yavrum, böyle çağdaşlık gösterilerinden uzak kalalım. Biz çağdaş olmayalım yavrum. Sadece uygar insanlar olalım. Efendi insanlar olalım. Eşimizle el ele verelim. Uygarlık yolunda adım adım yürüyelim. Bize egemen olan, egemen olan ilkeler sadece sevgi, saygı, edep, incelik, zarafet, kültür olsun. Bundan sonra e, söyleyeceğim yavrum, çok çalışkan olmak durumundayız hepimiz. Çok çalışkan olmak durumundayız efendim. Çünkü dünya hızla ilerliyor. Dünya hızla ilerliyor efendim. Bilimde, teknikte, güzel sanatlarda, felsefede, edebiyatta, müzikte, resimde. Biz nasıl yerimizde sayabiliriz efendim? Nasıl geriye gidebiliriz? Onun için çok çalışkan olmak durumundayız. Bir takım ilkelerimiz olsun. Bugünün işini yarına bırakmayalım. Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Diyor ki, bir işi yapmak için en güzel zaman içinde bulunulan andır diyor. Biz de öyle yapalım efendim. İçinde bulunulan anı değerlendirelim. Bazı insanlar görüyoruz, mazinin rüyaları içinde, hayalleri, özlemleri içinde. Geçmiş gitmiş efendim. Dünden bize ne? Mevlana ne diyor? Dün, dünle beraber geçip gitti cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Bir kısım insanlar görüyoruz efendim, böyle hep hayaller içinde. Yarın şu olacak, yarın bu olacak. Yok işte milli piyangodan büyük ikramiye çıkacakmış da, yok şöyleydi, yok böyleydi. Ne ne gerek kardeşim, sen bugün, sen bugün güzel bir bulgur pilavı yapıp yiyebiliyor musun? Soğanıyla, sarımsağıyla, domatesiyle, yeşil biberiyle.
Tereyağıyla güzel bir bulgur pilavı yapıp yiyebiliyor musun? Onun yanında güzel bir ayran içebiliyor musun? Bırakalım dünü de yarını da, bugünümüzü değerlendirelim. Acaba bugün kaç sayfa kitap okuduk? Acaba bugün ibadetlerimizi tam yerine getirebildik mi? Acaba bugün dargın kırgın olduğumuz bir insana gidip onunla yeniden dostluğumuzu tazeleyebildik mi? Onu arayıp sorabildik mi? Acaba bugün bir açı doyurabildik mi? Acaba bugün bir insanın gözyaşına ortak olabildik mi? Acaba bugün bir yakınını kaybeden, ıstırap içinde olan bir kimsenin acısını paylaşabildik mi? Her şey bugünün içinde efendim. Gitti. Mevlana'nın dediği gibi, dün dünle beraber gitti. Cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. O bakımdan değerli yavrum, mümkün olduğu kadar bu gittikçe günümüzde yayılıyor hep bugünün işini yarına bırakmak. Mesela elektrik parası geldi, yatacak. E canım yarın da yatırırız, öbür gün de yatırırız derken süre bitiyor. Bu sefer cezalı olarak ödüyoruz. E yazık değil mi efendim? Yazık değil mi? Bunun dışında size söyleyeceğim şey yavrum, son derece tutumlu olun. Sizin ekonomik durumunuz hakkında hiçbir şey bahsetmemişsiniz. Bilmiyorum tabii. Ama ekonomik durumunuz çok iyi de olsa, çok zayıf da olsa, lütfen parolanız şaşmasın. Daima, daima dikkatli para harcayın. Bütçenizi dikkatli yapın yavrum. Ve mümkün olduğu kadar o kart denilen, o kart denilen insan tüketici, aile öldürücü oyuna başvurmayın. Tamam, yanınızda kartınız bulunsun. Ama mümkün olduğu kadar onu kullanmayın yavrum. Mümkün olduğu kadar. Çünkü yarınları neler getireceği belli değil ki. Bakıyorsunuz, işte bazı kimseler görüyoruz. Gidiyor efendim bir mağazaya. Vitrinde bir bluz görüyor mesela. Bir kazak görüyor. Giriyor içeriye. Bunun diyor başka ne rengi var? Efendim diyor altı renk daha var. Sar diyor altısını da. E öyle tabii, o anda para vermeyecek. Kartını çıkartıp atıyor. İyi ama o bir aylık süre An içinde geçip gidiveriyor. Bakıyoruz bankadan ekstre geliyor. Şu kadar borcunuz var, ödeyiniz. E bu sefer kara kara düşünmeler başlıyor. Çünkü bir sürü yeni masraflar çıkmış. Hastalıklar çıkmış. Çocukların okul masrafı çıkmış. Zaman zaman gazetelerde görüyoruz, televizyonlarda işitiyoruz, seyrediyoruz. Adam çıkıyor İstanbul Köprüsü'nden kendini atmış. Neymiş? Banka borcu varmış. Veya gökdelenden kendini atmak için çıkmış. İki gün evvel efendim gazetede okudum. İnşallah doğru değildir. Tüylerim ürperdi. Türkiye'de otuz beş milyon insan banka kartından borçluymuş efendim. Yani bir türlü içimden inanasım gelmedi. Yani nüfusumuzun yarısı sadece banka kartından borç içinde. E, bu korkunç bir şey efendim. Tüyler ürpertici bir şey. Diyeceksiniz ki ya ama Sabri Bey dediğin e, bütçesi düzgün, geliri yüksek insanlar için olabilir. Ama biz zor şartlarda yaşıyoruz. Tamam yavrum. Hiçbirimizin de bir eli yağda bir eli balda değil. Hepimiz zor şartlarda yaşıyoruz. Mesela ben emekli bir memurum. Emekli maaşımı dikkatli kullanmasam o zaman konudan, komşudan borç istemek durumunda kalacağım. E niye isteyeyim efendim? Niye Allah'ın önünde secdede eğilen başım? Niye bir insan önünde eğilsin? Ama o ay zor şartlarda bulunuyormuşuz. Biz de rahmetli Rana Hanım'la efendim zor şartlarda bulunduğumuzda otururduk, kuru ekmek yerdik efendim. Bunu bugün de gene zor şartlarda bulunursam yapabilirim efendim. Lütfen banka kartına güvenip de efendim işte şu kadar gelirim var, bunun şu kadarını banka kartına veririm, olur biter. Olup bitmiyor yavrum. Siz eğer beni dinleyecekseniz, dinlemeyecekseniz o başka. Bu yola tevessül etmeyin. Çünkü hani hukukta okum, okumuştuk biz fakültede. Öngörülmeyen haller vardı. Mesela bir mukavele yapılıyor, bir ihaleye giriliyor.
Mesela bir kasap bir askeri birliğe et verecek. Belli bir fiyattan anlaşılıyor. Diyelim öyle bir zam geliyor ki ete, o adamın o fiyattan vermesine imkan ihtimal yok. Verirse kısa zamanda mahvolacak. Gene mukavele yerine gelmeyecek. Onun üzerine müracaat ediyor mahkemeye efendim. Buna hukukta öngörülmeyen haller diyorlar. Hani ben en basit bir misal verdim. Şimdi aile hayatında da değerli yavrum öngörülmeyen haller oluyor. Hastalıklar, hiç umulmayan, beklenilmeyen misafirlerin gelmesi, ne bileyim çocuğun olağanüstü bazı okul masraflarının taksitlerinin çıkması filan. Onun için daima ben size tedbirli olmanızı tavsiye ederim. Nasıl olsa banka kartım var diye o otuz beş milyona bir de siz lütfen ilave olmayın efendim. Bir de yavrum mümkün olduğu kadar görüştüğünüz insanlara dikkat edin. Bir atasözü vardır Fransızların. Derler ki, arkadaşının kim olduğunu söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Arkadaş o kadar önemli ki efendim. Bir arkadaş insanı en güzel, en nezih, en temiz yola da götürebilir, en kötü, en rezil durumlara da düşürebilir. O bakımdan özellikle aile görüşmelerinde son derece dikkatli olmak lazım efendim. Dürüst, şerefli, iffetli, karakterli insanlarla görüşelim efendim. Yuvamıza ne idüğü belirsiz insanları sokmayalım. Onlar arsızlık yapıp gelmek isterlerse bir şeyler bahane edip kabul etmeyelim efendim. Çünkü bugün görüyoruz, okuyoruz, işitiyoruz, şahit oluyoruz. Bu eve gelip gitmeler yüzünden efendim son derece kötü durumlar ortaya çıkabiliyor. Mesela bir yakınımız vardı, rahmetli Rana Hanım'ın sınıf arkadaşı. Çok muhterem bir hanımefendi. Karşılarına bir komşu geliyor efendim. Tek başına bir hanım. Eşi vefat etmiş, dul kalmış. İkide bir de geliyor efendim. Ey diyor, çayını içmeye geldim, kahveni içmeye geldim. Ve kadın mütemadiyen içinin zehrini akıtıyor efendim. Hiç hayırlı bir kelam etmiyor. Dedikodu, dedikodu, dedikodu.
Bu Rana'nın arkadaşı olan hanımefendi de bir e, manevi büyüğün torunuydu. Manevi terbiyeyle yetişmiş, çok zarif, edepli bir hanım. Hiç sesini çıkartmıyor efendim. Bu içinin zehrini akatan kadını dinliyor, dinliyor, dinliyor. Sonra ne oldu biliyor musunuz efendim? Feci şekilde bu hanım hastalandı. Vücut birdenbire çöküverdi. Onun için aman böyle konuştuğumuz, görüştüğümüz insanlara dikkat edelim efendim. Hep pozitif insanlar olsunlar. Güzel insanlar olsunlar. Aklı başında, efendi, kültürlü, değerli, gün görmüş insanlar olsunlar. Bunlara çok dikkat edelim efendim. Arkadaşının kim olduğunu söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim lafını da lütfen unutmayalım. Daima yavrum edep, tevazu içinde yaşayalım. Biz öyle yaptık kırk dört yıl. Daima bir çeşit yemek pişerdi bizim evde. O bir çeşit yemek bitinceye kadar başka bir yemek pişmezdi efendim. O gün bittiyse ertesi gün başka yemek pişerdi. İkinci gün piştiyse, bittiyse üçüncü gün pişerdi. Bunun sayısız sıhhi, ekonomik, sosyal faydaları oluyor. Bazı hanımlar üç dört yemek hazırlayacağız diye ömürleri mutfakta geçiyor. Onlara da yazık değil mi efendim? Ne lüzum var üç dört yemeğe? Peygamber Efendimiz de günde bir çeşit yemek yermiş. Ne oluyoruz yani? Kendimizi ne sanıyoruz efendim? O kadın kitap okuyacak, ibadetini yapacak. Belki biçkisi dikişi var, belki el işi nakışı var. Ne bileyim, belki bir arkadaşını, dostunu ziyarete gidecek. Belki alışverişe gidecek. E hep sabahtan akşama kadar bu zavallı üç dört yemek hazırlayacağım diye mutfakta mı kalsın efendim yani? Bilmiyorum, bunun herhalde manevi mesuliyeti vardır. Bunu lütfen siz yapmayın efendim. Bunun dışında yavrum mümkün olduğu kadar eşinle beraber ibadetlerinizi vaktinde yapın. Benim rahmetli annem edebiyat öğretmeniydi. Sabah gider akşam gelirdi. Ee, gündüz kılamadığı namazlarını akşam kılardı, kaza ederdi.
Son günü de dahil bir tek günden borçlu olmayarak rahmetli annem Hakk'a göçtü. Bu örneği de unutmamanızı rica ederim. Mümkün olduğu kadar ibadetlerimizi günü gününe yapalım. Görevimiz nedeniyle saati saatine yetiştiremesek bile hiç olmazsa o gün içinde, o gece içinde onları tamamlayalım. Değerli yavrum, son olarak söyleyeceğim, muhakkak, e, muhakkak kitap okuyan bir insan ol yavrum. Kültür kitaptır. Kültür kitapla edinilir. Gazete okumakla, televizyon seyretmekle kültür olmaz yavrum. Onun için daima, daima kütüphaneni zenginleştir, güzelleştir ve çok beğendiğin, değerli bulduğun kitapları tekrar tekrar oku. Bunun büyük faydasını göreceksin. Efendim, eh, sohbetime burada son veriyorum. Hepinizi ayrı ayrı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayır dualarınızı bekliyorum efendim. Müsaadenizle.